Selamünaleyküm dayı. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Beğenmedi galiba. <laughs> Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ben niye çıplak? Neyse. Bu ne? Ah ah ah. Lan ne? Salak salak şeyler fırlatıyor. Bu ne oğlum? Kedi bu arada. Ama. Oğlum bu şey niye bize? Terra. Terra merra hayırdır güzel bir şey. Ah salak ölüyor. Aa kule var lan ileride. Ya dayı artık git de. Allah Allah sabaha kadar bizi takip ediyor. Sapık var. Sapık var. Bir. Aa tabut mabut var lan çok iyi. Bu ne la? 12 saldırı mı? Bu ne oğlum? Elmas mı? Evet. Ya enchanted elmas. Oo. Bir de buna enchanted'sı çıktı ha. Ha. Bunlar ne oğlum? Nasıl? Ah ah ne vuruyor? Salak salak şeyler bana vuruyor. Neyse hiç kullanayım. Ertuğrul Karabaş. Dedemi bir vur dese ben seni götünden çatır çatır sikeyim. Ertuğrul aynı dayım ya. Kardeşim bir küfür edeceğim. Çok ağır küfür edeceğim. Karına küfür etsem zoruna gider mi kardeşim? Ama ne olur. Ananın amını sikeyim. Tek attı bana. Of. Ne salak yemek yiyor bu. Yeme sesine bak. Katı katı katı. Yani muli akşam. Yani onu götür.
Bu modu kaldırsam mı ya? Çok salak saçma yerlere ekledi ya. Dur bakayım ayarlayabiliyor muyuz acaba? Yeraltı köyleri de var ha Ertuğ.
Yeraltı köyü ne?
Yer altında köy işte mal. Ne diyeyim bir adam. Ben seni sikeyim ya. Bu ses ne? Oğlum bak salak salak şeyler spamlanıyor zaten etrafta. Ne oldu lan? Gram fikrim yok. Neyse. Ya dayı. Dayı illa tokatlayayım mı seni ha? Onu mu istiyorsun ha? Hı. Hayırdır lan? Oğlum. Biz Antep çocuğuyuz ha. Sen ise orospu çocuğusun. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır üstüme geliyor? Ne var? Boyun 2 metre diye. Boyun 2 metre diye bize iş koyabileceğini düşünüyorum. Ben sikmiyorum. Hadi bir tane vurmaya dedim mi? Kafayı yedi. Allah belanı versin kafayı yedi. Allah çarpsın kafayı yedi. Dayı.
Ha,
Ya dayı döveceğim şimdi. Gel lan buraya. Oğlum yakınına girince bu deliriyormuş ya lan. Bu ne? Ana. Bu ne lan? Bu ne oğlum amına?
dur bakalım. Göl canavarı. Akselot değil mi?
Çocukların çocukları
Akselot değil mi?
dövdüm ama. Yarrağa bak bak alçaktan ama. Ya bu ne ya? Sarı dikenli kaktüs. Ah. Of. Aa ben ölmüşüm. <laughs> Salak ben. Gebermişim. <laughs>
Güzel.
Alo. Kuzi bu mod şey. Bu ne oğlum? Kaktüs ağacı mı olur ha? Kaktüs tane ağaç mı olur ha? Of. Vallahi kafam acıyor. Komik mi lan?
Tamam. Sen kendin yaptın. Ben yapmadım.
Piç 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 piç. Piç piçe ne demiş? Sen de piç. Hadi. Kapını işte bu. 6 milyon dolar. Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum ya? Dur tuşları R, T, Y, Z, Y, U. O ne?
Ha, teleportlanamayız ki. Öyle bir gücümüz yok. Ha. Oo. Nasıl oğlum abi? Şu anki biz. Şimdi I, O, P, Ü, A, B, F, G, H. Ne? Bu ne lan? Aa. Eski şeyler. Aa, eski beni kapa o zaman ya. Kötü gözüküyor.
Ha.
H. J. K. Ananı avradını Ertuğ. Şu görevlere bak lan. Legendary. Oo. Kalkanı kes. Kaç tane paraglider'ın da varmış. Oo, Herobrine işte budur. Bak, Herobrine gelecek, bizi tokatlayacak. Bizi mokuko yapacak. Öldürecek, sikecek bizi. Sen de öyle mal mal bakıyorsun işte. Ama. <laughs> Bu Ertuğrul'un ben götünü başını sikeyim. Oğlum niye götüme geldin? Erotik piç. Bu ne oğlum? Tahtadan kalkan mı olur abi? Yani çalışmadı. Ben PUBG mi oynuyorsun oğlum? Çıkmış. Abi kaktüs almış. I want my last match. Yes I want, yes I want my last match. Ne diyorum ben abi ya? Two hand. 4 vuruyor. 7 vuruyor. A. E. Bu kadar. Ya emmoli. <coughs> Lan bu artık koşuyor mu? Lan Ertuğ bu artık koşuyor. Abi bokunu yiyeyim abi, adam 10 blok yüksek. <laughs> Ben korkudan öldüm ki zaten. Lan hala bana mı geliyor? Aha doğru, ben bu lava ölmedim, bu gitmeyecek. Yo ben istiyorum.
Ya neredesin benim oğlum o zaman? Neredesin? Hadi gel. Hadi gel. Adam sen gelirsin oğlum. Adam sen. Aa, itemleri görebiliyorum ama alamıyorum. Bu ne oğlum? Aa, köy iblisi. Ha salak. Ben bu salak konuya düşürüm ki. Gel, gel hadi gel, Deccal gel. Hadi gel adam sen gel. Salak oğlum salak. Evet. Yeter lan. Tamam ne moruk, ne kafa sıktın öyle artık işte. Ay am. Tamam tamam. Elini birini Allah'ım sana yardım eder ya. Daha hala geliyor oğlum. Anne tam ben çıktık. Hadi gel lan. Hadi gel. Adam sen gelirsin kardeşim. Adam sen gelirsin. Adam sen gelirsin. Götüme iğne girdi ama. Ya bu nasıl moddur lan? Modunuz 6.9'u koy.